Biri 10,
İki çocuk açık açık istismara uğramışken ve taciz edilmişken ve bilim ve yargı ve hukuk ve herkes bunu net bir şekilde görürken bu olayın failleri...
Çocuğuma dokunma. Çocuğuma dokunma. Burası neden sessiz? Neden kimsenin sesi yok? Karanlıkta kalanların neden kimsesi yok? O bir çocuk daha çocuk ulan, ağzı var dili yok. Daha kaç tane can vereceğiz, toprağın dibi yok. Bunların sonu yok, yolsuzun yolu yok. Buna tepkisiz kalanların da yatacak yeri yok. Annesinin feryattan başka çaresi yok. Bize düşen bunu duyurmak, bir adım geri yok. Haberleri izlemeye korkar olduk artık. Kaç tane aileden kaç sapık can aldı. Ateş düştü yaktı, yüreklerde kaldı. Miniklerin toprakları küreklerde kaldı. Söylesene, bir bebeğe yakışır mı kefen? Karşına dikildiğinde sormaz mı neden? Uçkurundan hiçbir şeyi gözleri görmeden katleden şerefsizlere sözüm, hücrelerde geber. Dokunma çocuklara vicdansız iblis. İnsanlığı kaybetmiş insafsız pislik. Mekanın olsun cehennem, aşın olsun ateş. Şeytanlara komşu ol haysiyetsiz kalleş. Dokunma çocuklara vicdansız iblis. İnsanlığı kaybetmiş insafsız pislik. Mekanın olsun cehennem, aşın olsun ateş. Şeytanlara komşu ol haysiyetsiz kalleş. Çocuğuma dokunma.